Selamlar, merhabalar, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Yepyeni farm videosuyla, yepyeni etkinliklerle karşınızdayım. Arkadaşlar yaklaşık on gündür video atamıyorum, kusura bakmayın, biraz yoğunluk vardı. İşlerimizi hallettik, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son birkaç güncelleme geldi, hem onlara biraz değinelim. Biliyorsunuz yeni server geleceğinden dolayı artık yeni server'a göre de bir ufak ufak bir güncellemeler yapılıyor. Skeleton Knight, Skeleton Warrior tarzı slotlarda Safir, Opel vesaire bunların kısıtlaması, birçok slot nerf yemiş. Hani drop oranları düşürülmüş. Bu bir gerçek. Ee, bir yandan güzel, bir yandan kötü durum. Bakalım ne olacak? Yeni serverda herkes geninin olmamasını istiyor özellikle mesela. Birçok istek talepler var. E, bunlar forum üzerinden yapılıyor. Bilginiz olsun. Sizler de aynı şekilde forum üzerinden isteklerinizi dile getirebilirsiniz. Harici olarak yeni kayıt güncellemeleri yapıldı. Yeni kayıt yapmayı unutmayın. Yeni kayıtlarda e, tek telefonda iki çar vesaire kaydı oluşturamıyor. Bunun bilgisi, bilginiz olsun bu konu hakkında. İki telefon olması lazım ayrı ayrı. E, onu fark ettim. Ben çarımın kaydını oluşturdum. Server seçeneklerini bekliyoruz. Harici olarak şu an söyleyeceğim bir şey yok. Bakalım e, video içerisinde aklıma gelecek olan bir şey olursa sizlerle paylaşırım. Bu arada sizlerden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız. Ben C Z'ye geçeceğim. Bir farmı başlayalım J R'ye kadar, bakalım neler yapacağız. Sonrasında J R'mize gelelim. Özledim valla, bakalım bir videomuzu çekmeye başlayalım. Şimdilik bay bay. Tekrardan merhabalar. Arkadaşlar Bowl'a geldim. Human'da var, Karus'ta var, P K dönüyor. Biz farmımıza başlayacağız. J R'ye kadar olabildiğince farm yapmaya çalışacağız. S C'lerimi yeni bastım. Birkaç dakika oldu görmüş olduğunuz gibi. Harici olarak şu konuya değineyim. Malum yeni seviyeden sonra e, pazardaki alışverişler bayağı azaldı. Fiyatlar bayağı düştü. Biliyorsunuz ki ben e, Evil Farm'ı da yapıyordum. Hani ya Bowl yapıyordum ya Evil Farm'ı yapıyordum. Genel ağırlıklı. Evil Farm'ı şu an yani yeni seviyeye kadar hiçbir zaman yapmayacağım. Elimden geldiğince olabildiğince yapmayacağım. E, harici olarak ağaç farmı, troll farmı, S G, Mason bu slotlara daha fazla odaklı bakacağım. Çünkü hani ekstra Raptor bile şu an pazarda yirmi M, e, Trade'den belki on beş M'e kadar düşer alabilirsiniz. Tabi satıcıya bağlı. Bu kişiye bağlı. Ama hani şu an bir değeri yok Evizart'ın. B P olarak orada masraf e, yapmamın bir anlamı yok. Şimdi e, Rons fiyatlarına bakıyorum, kırk beş M artı yedi mesela. kırk beş M, elli M, max elli beş altmış M yani baya baya düştü. iki M pazarda Ronslar var. Treller üç M konuluyor. Onlar da satılmıyor. O da iki M düşüyor. Hani baya baya bir problemler var. Bakalım. Biz fragment odaklı baş, e, oynayacağız, farm yapacağız. Harici olarak e, duruma göre e, dediğim gibi e, oyun içerisinde aklıma geldikçe bu konuları paylaşırım. Şimdilik ben farm'a başlayayım fazla geç kalmadan. İlk drop'umuz geliyor. Fragment of Glutton. Yaklaşık yirmi dakika oldu. Devam edelim.
Bir sonraki dropta burada olmaya devam edeceğim. Arkadaşlar saatte görmüş olduğunuz gibi bir sonraki drop'umuz Fragment of Rage. Güzel gidiyoruz. Yaklaşık otuz iki dakika oldu. İkinci yarım saati de bastık. Bir sonraki dropta görüşmek üzere diyelim. Devam edelim. Arkadaşlar bir sonraki drop'umuz Fragment of Rage oluyor. Bir saat tamamladık. Daha yeni bitti S C'ler. J R'ye bir on beş dakika zaman var. E, boşuna S C basmayayım dedim. J R tıklar biraz dinleniriz duruma göre. Güzel oldu. iki Rage bir e, glutonumuz var. Hemen hemen dediğim gibi bir saat oldu. Bir beş dakika geçti, belki geçmedi. on beş dakika sonra zaten J R'ye tıklama gideceğiz. Bir sonraki dropta görüşmek üzere diyelim. Bakalım bir sonraki drop'umuz ne olacak. Baktık ki drop'umuz yok. J R'de tekrar kaydı güncellerim. Bir sonraki drop'umuz Fragment of Glutton. Abi bir saat içerisinde atmıyor. Şu beş dakika içerisinde attığı drop'a bak. iki drop attı ya. Bildiğim peş peşe iki drop al. Güzel. Devam edelim. Bir sonraki dropta görüşmek üzere. S C basıp e, tıkladıktan sonra tekrar gelse miydim bilemedim ama devam ediyorum. Bir sonraki drop'umuz Fragment of Arak oluyor. Dediğim gibi keşke S C bassaydık. Ya ben zaman tuttuğum için arkadaşlar S C ile tutuyorum zamanımı. Ondan ötürü basmadım S C'yi. Çünkü yarım kalacaktı. Hani bu on beş dakika dönecektik veya max yirmi dakika dönecektik. Böyle droplar atacağını bilseydim basardım. Biraz garantiye alırdım zaman dilimini. Problem yok. Bunu da beraber kesmiş olalım. Asas var. Her an patlayabilir. Tamam, sıkıntı yok. Devam. Yani hayretler içindeyim. Devam ediyorum. Şey yapacağım yani. Ayıp olmasın diye. on beş dakika var dedik. üç tane drop almazsın gibisinden. Bırakıp gideceğim. Esnafta bırakacağım çarı. Bir sonraki dropta görüşmek üzere. Arkadaşlar farmı bitirdik. Geldim tıkladım. Bir on dakika dinlendim. Ee, şimdi J R'yi çekecek. J R'yi çeksin. Bekliyorum. Bakalım partimiz nasıl? Hazır. Tamam. O magi ağırlıklı. Ve D B'yim diye yazalım. Rogue var mı? Var bir adet. S V için problem yok. Bir tane daha var. Arkadaki var. Tamam. üç Rogue, üç Mage, iki Piri. Diğer arkadaş buff mu bilmiyorum ama D B olabilir o arkadaş da. İlk odamıza bakalım. İlk moblara bakalım. Tekrar kaydı durduracağım. Hızlı bir şekilde ilerleyelim.
Tamam. Şimdi unut istemeyeceğim. Zaman kaybı olmasın. Bone. Mageler için güzel bir mob ama bizler için biraz problem. Zehri çok sıkıntı yaratıyor. Şöyle hemen dolduracağım. Şöyle bonka alacağım bir yandan. Kitabımızı, her şeyimizi bastık. Şurayı da güncelleyelim. Ben devam ediyorum. Deva zaman tekrar kaydı güncellerim. Şimdilik bay bay. Arkadaşlar dakika yirmi sekiz güzel bir zamanda devaya geldik derken karşı taraf gelmiş. Hemen ona göre bir aksiyon düzenleyelim. Muhtemelen, e, bir R R yapalım. Sonrasında devam edeceğiz. Tekrar kaydı güncelleyeceğim. Arkadaşlar geldik. Şöyle hemen bir karşıda Warrior var. Korumamı açacağım. Diğer arkadaşlar da ona da dur atayım. Tamam, Warrior'u çekti. Sıkıntı yok. Şöyle bir sap atacağım. Şöyle birledim. Parazit, Malis. Kankam güzel bir on K'yı aldı. Şöyle bir on K alacağım. Şöyle bir tor çevireceğim. Şöyle bir dokuz yüz altmış. Tamam, içeride kaldım. Attırma S C güzel. Şöyle bir on K manamı çekti. Tamam, güzel güzel toparladık. Toparladık. Ben hemen şu C C'yi aldım şuraya. S V please. Mageleri zayıf. Alırız diye düşünüyorum. Bir warrior'ları var kayda değer. Harici olarak problem yok. Güzel. Karşı taraf tekrar geliyor. Şöyle bir sapatacağım önden. Güzel. Şöyle mageyi birledim. Malisini verdim. Şöyle bir tor. Tamam, okçu benim kafama yapacak belli. Şöyle bir tor açayım kafaya. Şöyle bir on alacağım. Bir tur geli. Novalar gelecektir. Parazit. Vur vur. Ra-, Rafız bırakma kanka. on kan tektin geldi. Ben de atacağım şimdi tekli on kanı. Şuraya bir tor açacağım. Orada basic mage var. Onu gördüm. Atma S C. Tamam, o kendisine attı. Şöyle bir sap atayım içeriye. Her ihtimale karşı. Güzel. üç bir. Fazla alamıyoruz kill sayısı. Bir tık atak olarak biz de zayıfız. Çok iyi değiliz ama karşı taraf bizden daha kötü. Şu anki duruma bakılırsa. Warrior var ama hani Warrior full S C vesaire oynaması lazım. C C, ee, sap arkası direkt C C vesaire. Devam edelim. Karşı taraf hız kesmeden geliyor. Arkası A F K galiba. Gelir şimdi. Biz şöyle hemen Şöyle birledim. Parazit Malisine attım diğerinde. O düşerse direkt okçu düşecek. Şöyle tor açalım şuraya. Tamam, sapını atayım tekli. Şöyle bir tor açacağım kafaya. Buradan Vayor'dan da gider. Z'ye gelen eleyecektir. Güzel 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 güzel. Ah be. Çok güzel yere de Nova da düştü aslında. Abi kill sayısı çok az geliyor. Atak veremiyorum. Bakalım. Bir atak verebilseydim güzel olacaktı. Nice. Arkadaşlar saatte görmüş olduğunuz gibi J R'yi de kazanmış olduk. iki sıfır bir blue gemimize aldık. Bunları V I P'e atalım. C Z'ye geçelim bakalım. Karuslar mı üstün, humanlar mı üstün göz atalım. Bowl'da farmımıza devam edelim. Şimdilik bay bay. Tekrar bowl'umuza geldik. S C L'mizi güncelleyelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Umarım kalan zamana kadar gece B D V etkinliğine kadar güzel droplar alırız. Ben drop aldıkça kaydı güncellerim. Şimdilik görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar ilk drop'umuz geliyor. Fragment of Glutton yaklaşık on dokuz dakika yirmi dakika oldu diyebiliriz. Bir sonraki drop'ta yine burada olacağım. Bakalım. Ortalık karışık. Frankor hala ayakta. Karuslar da ön planda. Humanlar da ön planda. Yani bu taraf Karus, şu taraf Human yani. Onlar buraya geliyor. Bunlar o tarafa geçiyor. Bayağı bir P K dönüyor. Baksana abi. Bayağı kalabalık. Biz devam edelim. Bir sonraki drop'umuz Fragment of yine Glutton oluyor. İlk yarım saat bitti. İkinci yarım saatin S C'sini bastık. Toplamda otuz sekiz dakika oldu. İki drop'umuz var. Ferankor daha yeni düştü. Etkinlik vardı. Ferankor e, kimde kalırsa gibisinden kralın bir etkinliği vardı. Biz devam ediyoruz. Bir sonraki drop'ta buradayız. Bir sonraki drop'umuz Fragment of Arok oluyor. Yaklaşık kırk üç dakika oldu arkadaşlar. Bu bizim üçüncü drop'umuz. Devam edelim. Bir sonraki drop'ta görüşmek üzere. Arkadaşlar saatte görmüş olduğunuz gibi bir sonraki drop'umuz bu oldu. Mageler tekleme yaptı. Toğuna düştük. İlk bir saatimiz bitti. İkinci saatin ilk S C'sini bastık. on dokuz dakika oldu. Bir sonraki drop'ta görüşmek üzere. Tekrardan merhabalar. Arkadaşlar en son bir bus aldık. Ondan sonra harici S C basmadım. Humanlar çok fazla vardı. Slot bir baktım yine. Ya gideceğim slotlar hemen hemen doluydu. Dedim yarım saat bekleyeyim. B D V'ye giriş yapalım. B D V'den sonra tekrar farmımıza devam ederiz duruma göre. Şimdi birazdan B D V çekecek. B D V çeksin. Ben tekrar kaydı güncelleyeceğim. Bekliyorum. Arkadaşlar B D V'miz başladı. Birleme istedim. Birlememiz geldi. Magisi hemen kal aldı. Şöyle bir tor açacağım kafasına. Şöyle bir sap atacağım. Onlarda da aynı şekilde D B var. D B'si kim göremedim tam ama.
Knight. Güzel. En kötü adam eritelim. Ben eriyeceğim ya. Çok kötü. Güzel. Yani buraya tekrar bir S C almak. Bir şey diyemeyeceğim. Zaten adamlar götürdü. C C almayı unuttum demiş. Var mı bu? O da D B. Tamam. Oynayalım çift D B. Şöyle başlayalım. Abi çok fazla mana çekiyorlar. Abi bizim pres yani kanka oynayalım artık ya. Knight'ı çek. Şöyle bir sap. Güzel. Al altarı bir on K kaldıracağım. Tamam, sür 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 sür. Güzel. Son anda topladık ama Nike çok önde, ona yetişmem lazım. Magesim var. Kim çekti bunları? Aynen mageleri var. Koş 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 koş. Ee, öldü ki. Artı çok güzel eli adam, yalan yok, şey aldı. Arkaladı yani. Şöyle malisliyim. Güzel. Hemen peşine şu okçuyu bir doldurayım ben. O da güzel. O da gitti. Bas bas bas, içeri bas. Şöyle mal bir buff sileceğim. Şöyle bu on K kaldıracağım. Partana C C'sini vereyim. Castor'a. Nakosta'ya gelsene kanka. Parazit malisli zaten. Tamam, atmayacağım bir şey. Mage'de C C'sini alayım. Güzel. Yani son anda bir ufak bir şey dolayısıyla toparladık ya. Kötü değil. Karşı taraf altı kişi kaldı. Biraz erken pes ettiler. Bence denenebilirdi ama son sonradan topladık. Asaslar güzel. Karşı tarafta tek kişi kaldı. Muhtemelen bu arkadaş da çıkacak ve X kağıdı bekliyor. Derken o da öldü. B D V'yi biraz güzel erken kazandık. Ben tekrar C Z geçtiğime kaydı güncellerim. Şimdilik bay bay.
Tekrardan merhabalar. Arkadaşlar B D V'miz bitti. Geldi muhafı müsaitti. Burada farmımıza devam edelim. S C D'mizi yeni bastık. bir saat iki saat duruma göre bakalım. E, muhtemelen şu an bu oldu ya Human ya Karus vardı. Bir müsaitlik vardır ama e, yoğunluk yoktu. Bizimki erken bitti B D V'miz ama geçmeyeceğim yine de. Burada şansımızı deneyelim. Sonrasında bakarız. Yer değişikliği yaparsam güncellerim. Peri takılı keseceğim. Çünkü mob öldükten sonra respawn'ı biraz geç oluyor. Drop'u geç alırım o şekilde. Ben drop aldıkça kaydı da güncelleyeceğim. Şimdilik bay bay. Arkadaşlar saatte görmüş olduğunuz gibi ilk drop'umuz geliyor. Buz. Dakika beş dakika oldu. Güzel. Devam edelim. Arkadaşlar ikinci busumuz geliyor. Güzel gidiyoruz. Bir tane çitin, üç tane M H'miz var şu an için. Dakika on sekiz diyebiliriz. Devam edelim. Güzel geldi bu slot. Şu an için. Fragment bekliyoruz. Bakalım fragment ne zaman alacağız. Bugün hiç rage alamadık. Bu olan düzgün bir şekilde. Hele ki J R sonrası. Ben devam ediyorum. Bir sonraki dropta görüşmek üzere. Arkadaşlar saatte görmüş olduğunuz gibi Fragment of Rage geliyor. Ağzımıza çağırdık. Dakika on sekiz demiştik. Bir dakika geçmedi diyebiliriz. Hemen hemen. Bir sonraki dropta görüşmek üzere. Arkadaşlar aksiyon oldukça yer değişikliği yapıyorum. Malum yarım saatte bir rage ile iki tane buz aldık. Son on dakikadır çok fazla darlama geldi A F'da. Bıraktım. Geldim buraya. Bir mob, iki mob keselim duruma göre bakalım dedim. İlk mob'dan Fragment of Arok aldık. E, buradan devam edelim. Üzerimdekilerini V I P'e atmadım. Bir saate dolduralım. Bir saate doldurduktan sonra üzerimizdekileri de V I P'e atmış oluruz. Ben devam ediyorum. Şimdilik bay bay. Arkadaşlar Bora'ya geldik. Şu an müsaitti. Bir saat farmımıza tamamladık. Şöyle göstereyim. Bir eç, iki buz, e, bir arok fragment aldık. Buradan devam edelim. Drop aldıkça kaydı güncellerim. Birkaç arkadaş daha gelecek. Bakalım belki bir saat, belki iki saat burada kalırım duruma göre. S C D'ye yeni bastım. Şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar yaklaşık üç dört saat oldu. Ben farm'a ara vereceğim. Farm'ı bitireceğim. Bir etkinlik yapalım, bir şans oyunu yapalım. Sonrasında videomuzu hesap yaparak sonlandıralım. Ben dropları üzerime alacağım. Hem onları da hesaplı sizlere göstermiş oluruz. dört kişi olarak farm yapıyoruz. Alerjiyi aldım. Diğer arkadaş kendi presini aldı. Magimiz var. Güzeldi, keyifliydi. Ben beğendim. Droplar da güzeldi. Zaten videonun sonunda göreceksiniz. Ben sonlandırıyorum burada videoyu. Daha sonra tekrar kaydı güncellerim.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yaklaşık bir saat farm yaparım diye düşünmüştüm. Bu arada yalnız klanla beraber üç saat belki dört saat yakın bir farmımız oldu. Güzel geçti. Hesap kısmına geçeceğiz. Hesap kısmına geçmeden önce bir şans oyunu yapalım. on tane blue gemimiz var. Bunları kırdıralım. Buradan çıkan dropların hepsini ben üzerime aldım. Şu an göstermeyeceğim. E, videonun sonunda hesap yaparken göstereceğim. Şöyle gelelim. Kırdırmaya başlayalım. Bakalım. Güzel. Bu satması güzel. Problem yok. Bir A C C'miz daha geldi. Impact. Ben kok almıştım daha öncesinde. Şans tamamıyla güzel. Bu satması bizim için problem yok. Totemik attı. Shell attı. Devam edelim. Bu sattı yine güzel. Yine shell attı. Yani benim bunlara vermiş olduğum para ortalama bir buçuk M'den hesaplarsak yani on beş M'e yakın bir para gitti. yedi buçuğu geri geldi. Ama tamamıyla bu farmla alakası yok. Tamamıyla şans oyunu adı altında yapmış olduğumuz bir e, etkinlik diyelim. Şöyle kırdıralım. Evet. Şunu atalım. Neden olmasın bir deko maalesef. Ben üzerime ayarlayayım. Tekrar kaydı güncelleyeceğim. Şimdilik bay bay. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bir farmın bir videonun sonuna geldik. Hesap vaktine geldik. Hesaba geçmeden önce bugün ne yaptık onun üzerinden geçelim. Sonrasında inventörümü V I P key'imi açacağım. Droplar bugün güzel. Bora da güzel aslında. En güzel Bora oldu bugün bizim için. Şimdi arkadaşlar bir saat J R öncesi bol farm yaptık. Sonrasında bir buçuk saat yine bol farm yaptık. Toplam iki buçuk saat. B D V etkinliğine girdik. B D V'den sonra yarım saat off. Sonrasında bir yarım saat yine bol yaptık. Toplamda üç buçuk saat bir farmımız oldu. Sonrasında Boro farmına başladık. Boro'da A F K kaldığım durumlarda da drop geldiği için kayıtları alamadım. O yüzden dedim ki totalde ben size kaydı göstereyim. Keşke tek tek alsaydım. Cidden anlamda güzeldi. Şöyle açalım yavaşça. İnventörümüzü açtık. V I P key'imizi açtık. Arkadaşlar bugünkü Boro droplarımız, etkinlik droplarımız, bol droplarımız bence güzel. Bence gayet sağlıklı diyebiliriz bu duruma. Ben beğendim. Şimdi ben total bir kastım E, dropları hani tek tek hesap yapmayacağım ama bugün bana gelen bir G B bir para var diyebiliriz. Yaklaşık dediğim gibi üç buçuk saat solo farm yaptık. üç dört saat arası da boro farm yaptık. Nereden baksak bir yedi sekiz saat yakın bir farmımız oldu. Minimum bir G B bir farmım var kendime ait. Harici olarak zaten arkadaşların da burada payı var. Ben geri tekrar kendilerine vereceğim. Burada maksat videoda sizlere göstermek adına üzerime aldım. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan keyif almışsınızdır. Sizlerden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Klanla bu tarz farm videoları e, gelmesini isterseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Bakalım ilerleyen zamanda videolara devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.